Hmm. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Çok güzel görünüyor. Teşekkürler. Tadı da enfes olmuş.
Afiyetler olsun karıcığım. Bir gördüm aşık oldum. Gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin.
Biraz in, biraz aşağı, şöyle biraz eğ.
Kız ben sana vuruldum.
Eğ, eğ biraz aşağı doğru. Ha.
Tamam eğdim işte. Tencere gözüküyor.
Tamam.
Çaydanlık gözüküyor.
Tamam.
Tamam. Şimdi çaydanlığı bu tarafa aldık.
Çaydanlığı bir nereye aldık? Ha, oraya. Tamam.
Tamam.
Önce malzemeleri çıkarsana.
Bunu tamam şöyle yağ çıkaracağız. Yağ var mı?
Hayır, o yağ tereyağı, tereyağı canım.
Tereyağı mı? İyi, hadi tereyağı olsun.
Şekeri çıkardın mı?
Şeker nerede? <laughs> Üstüme kusacak. Tereyağını çıkardık. Yumurta da koyacağız. Şey nerede? Ne istiyorsun?
<coughs> Peçete. <coughs> Ya güldürme beni ya. Ay.
Üstüme kusacak.
Ay. Ay Allah.
Tamam, tereyağı çıkardık.
Şeker.
Tahta kaşık nerede?
<laughs> Orada bu bir sürü tahta kaşık var. Bir tanesini çıkar. Küçüğü çıkar. Şu küçüğü bak. Onun içinde yok hayatım.
Hı? Tamam, bulduk bulduk. Ha. Hadi onu da çıkardık. Şimdi,
Ay Allah'ım.
şimdi şeker değil mi?
Evet.
Şey, irmik nerede?
İrmik de şurada.
Nerede?
Sen şekeri bir çıkar da. <laughs> Mücadeleye bak. <laughs> İrmik tatlısı için.
Galiba şeker şu.
Evet. Evet o.
Vay be, şekeri buldum. Karavanda şeker bulmak. Kapatıyorum burayı.
Şurada bir bulgur var. Onu da koysana. İkinci, üçüncü çekmecede.
Bulguru buraya mı koyacağız?
Ha koy. Bak o.
Şu.
Evet, orada bir boş kavanoz var. Onu da koyabilirsin. Yarın kuru fasulye mi istiyordun sen?
Evet.
O zaman çıkar onu. Kuru fasulye şişesini. Islayalım.
Tamam. Bunu da çıkardık.
Tamamını çıkarmamıza gerek yok. Biraz dökelim getir.
Tamam, ben koydum oraya.
Aşkım geri koyacağız yerine. Be- bekle.
Pirinci de buraya koyayım.
Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Dur dur dur.
Ben veriyorum ya. Allah Allah.
<laughs> Sana tavaya dök döküyordum.
Ya oraya dökme, başka yere dök Allah.
Ay.
İnsan bir ölçek yapar kendine, bardak yapar, şey yapar.
Benim gözüm ölçektir.
E.
Ona göre. Fazla yapmayacağım. Yeterli.
İyi ver hadi.
Mardinli güzel yarim. Al bakalım. Allah'ım Allah'ım.
Evet. Yağın nerede? Unun nerede?
Ay Allah'ım.
Helvan nerede? yirmi iki.
Sen önce bir etrafını toparla, düzelt. Ondan sonra.
Şimdi şunu kaldırayım burada. Bununla bir işimiz yok.
Ha onu, evet onu kenara koy.
Su koyacağız mı bunu? Sonra koyalım.
Evet sonra koyarız.
Tamam.
O, onu bırak oraya. Ha. Şimdi şurada üst dolabımızda irmiğimiz var.
yirmi iki. Şu karton kutu mu?
Hayır. Arkadadır. Oralardadır.
Evet. Buldum.
Buldun mu?
Kar.
Tamam. İrmiği çıkar.
Kahveleri koyalım.
Şimdi iki yüz milimlik su bardağımız olmadığı için ölçümüzü rakı bardağıyla yapıyoruz.
iki yüz milimlik rakı bardağımız var.
Tamam mı? <laughs> Aynen. Allah'ım çayımı içebilir miyim gülmeden?
Şimdi rakı bardağı çıkartalım.
Mardinli güzel yarim. Şimdi ben sana söyleyeceğim.
Önce hangini koyacağız? Şeker mi? İrmik mi? Yağ mı?
Ön... <laughs> Yağ.
He?
Yağı tabii ki.
Tamam.
Telefonumu gördün mü? Ha, benim telefonum çekim yapıyormuş. <laughs> Ay.
Telefon sana bakıyor oradan.
Tövbe tövbe yarabbi.
Evet.
Evet. Bakayım yağ oranına. Onun kadar daha koy. Yağ olmak zorunda olmaz yoksa. Ha. Biraz daha koy.
Tamam, koydum.
Tamam, şimdi yağımızı kaldır.
Tamam. Evet.
Altını yakabilirsin.
Yakalım. Uzun çakmağımızı alalım. Orta ateşte. Yandı. Galiba yandı.
Yandı. Allah'ım ya. Tamam.
Ondan sonra.
Tamam, ben hazırlayayım. Ne kadar konacak söyle.
İki, e, iki değil de şey, şeker değil, önce irmik aşkım. Bir bardak, bir, bir bardak fazla kalıyor değil mi? Bir buçuk bardak yapalım. Bir buçuk bardak irmik yapalım.
Ne kadar ne kadar olacak?
Bir buçuk bardak irmik yapalım. Bir bardak şeker yapalım. Bir bardaktan biraz az şeker yapalım. Şekersiz olsun. Ve bir buçuk bardak da su yapacağız. Erisin erisin, bir şey olmaz.
Eritiyorum ben de. Tamam. Şimdi ne zaman koyacağız? Eriyince mi?
Erisin. Evet, eriyecek.
Tamam, eridi zaten.
Hayır aşkım, erimedi. Kızacak yani, erimedi. Daha hiçbir şey olmadı.
Kızsana lan. Evet.
Ne oldu ya?
Tere, tereyağımız eridi.
Baksana.
Hı.
Ne oldu?
Ne mi oldu? Çekiyorum işte.
Evet. Şimdi Ömer irmik tatlısı yapacak. Ve yiyeceğiz. Gece saat bilmem kaç. Ve canımız tatlı bir şeyler istedi. Ve God!
Evet, katayım mı?
Medeniyetten de uzak olduğumuz için acil durumlarla ilgili.
Evet, yarım bardak daha mı?
Evet, yarım daha koy. Medeniyetten uzak olduğumuz için tamam, yeterli aşkım, fazla koyma.
Zaten bitti, bir şey yok ya. O kadarmış.
İyi. İyi, tamam koyma. Tamam, karıştırman gerekiyor.
Hemen kattık, karıştırdık.
İyi, kavuracaksın.
Evet.
Şimdi karıştır, karıştır, karıştır.
Kavuruyoruz.
Rengi dönene kadar karıştıracaksın.
Şekeri sonra mı atacağız?
Evet, biraz karıştıracağız ondan sonra.
Tamam, karışıyor.
İyice iyice. Şimdi değil, öyle, öyle değil.
Tamam ya, tamam.
Ha. Neyse, devam edeyim.
Devam et.
Medeniyetten de uzak olduğumuz için ve saat gece bilmem kaç olduğu için canımız tatlı bir şeyler istedi.
Evet, üç harfli marketler kapandı. Diğer
Dört harfli marketler de kapandı. Beş harfliler de kapandı. Yani saat gecenin derinlikleri. Canımız tatlı bir şeyler yemek istedi. Medeniyetten de oldukça uzaktayız.
Kamp alanımız güzel. Ama evde
Ben dedim ki yağın var mı? Var. Unun var mı? Var.
var.
İrmiğin var mı? Var. Ne duruyorsun? Helva yapsana.
Aynen. Ve tatlı krizimizi gidermek için acil durumlar için yanımızda bulundurduğumuz irmikten şimdi kocişim bana tatlı yapıyor. Yani irmik helvası.
Böyle çekeyim de gözüksün ya. Burası gözükmüyor.
İyi gözüksün bakalım hadi.
Hmm.
Ay tarifin gözüksün.
Sen tatlı istersin de ben yapmam mı ya?
Seni gidi ödemişli seni.
Ben zaten hayatımda ilk defa yapıyorum. Hiç yapmadım yani. Çünkü karım yapıyor. Yozgatlı güzel yarim, inan sana hayranım. Öpüldünüz.
Mersi.
Ne kadar karıştıracağım daha?
Rengi dönecek hayatım.
Döndü.
Hayır dönmedi daha. Kırmızı rengi almadı.
O zaman az yavaş karıştırayım.
Bence de yani öyle <laughs> hızlı karıştırmana gerek yok.
Kavrulmuyor. Az ayarlayayım ben şekerini.
Aha, bir bardak şeker ayarla. Üstünde yap, üstünde yap. Tencerenin üstünde yap. Tamam, tamam hayatım yeterli.
Bir kay...
Evet.
Bir bardak.
Dök şimdi üstüne, beraber kavur.
Bunları kaldıralım.
Hı hı. Onu yukarı koy şimdilik de.
Tam şuraya koyayım. Karıştırıyorum.
Aynen. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak.
Bir de su mu koyacağız?
İki bardak.
Sıcak su mu? Soğuk su mu?
Ya fark etmez ya, soğuk koy. Sıcak su olmasa da olur.
Tam sıcak suyumuz var da ondan diyorum.
Yok yok, soğuk koy.
İki bardak mı?
Ay daha erken.
Tamam, suyunu hazırlıyorum ya. Bir. Evet arkadaşlar. Kavuruyoruz.
<laughs> Gavur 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 gavur.
Kavur kavur kavur.
<laughs> Allah'ım.
Ne kadar kavuracağız daha?
Daha rengi dönecek.
Dönecek.
Tabii.
Daha bekleyeceğiz yani. Bekliyoruz.
Beklemeyeceğiz, karıştıracağız hayatım.
Ben de oldukça karıştırıyorum işte. Bak dibini tutturmadan böyle pembeleşinceye kadar devam ediyorum.
Aynen. Aynen. Evet, bravo.
Şekerini eriyor bir taraftan. Karamelize oluyor.
Ay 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 ay.
Yani bugüne bugün aşçılık belgesi olan bir vatandaşım ben yani. Yalansa yalan de.
Değil tabii canım.
Biraz fazla mı oldu ya?
Ha?
Fazla mı oldu? Ama bir buçuk bardak dedim. Bir buçuk bardak var zaten.
Bir buçuk bardaktan fazlaydı hayatım o.
Yok yok fazla değildi.
Neyse. Tencereyi tam ortaladın mı aşkım?
Ortada işte.
Ha. Güzel kokular gelmeye başladı.
Ne zor. Ne zor işmiş arkadaş tatlı yapmak.
<laughs>
Her zaman hazır bulduğumuzu yedik. Bugün iş başa düştü.
Burası Antalya Gazipaşa.
Koru sahili.
Koru sahildeyiz. Karavan Parkı'nda. Böyle marketlere falan biraz uzağız. O yüzden tatlımızı kendimiz yapalım dedik. Bir karavancı arkadaşlarımız var bizim. Faruk abi ve Nihal ablamız. Onlar burada tam altı ay kalmışlar. Bizim de tam altı günümüz oldu. <laughs>
<laughs> Altı gün oldu ama Ömer sıkıldı. <laughs> Ay.
Yani ben sıkıldım. Adamlar altı ay kalmışlar burada.
<laughs> Allah'ım.
altı gün. altı gün altı ay. Yani
<laughs> Ama şimdi onlar Eylül'de, Eylül'ün başı ilk haftası gelmişler yani. Ve Şubat'ın yirmi beşinde gitmişler. Biz şimdi bir hafta oluyor. Cuma günü geldik. Geçen hafta Cuma günü geldik.
daha bugün çarşamba işte.
Şimdi bugün çarşamba, daha bir hafta olmadı. Altı gün bile olmadı belki aşkım.
Altıncı gün işte.
Altıncı gün mü? Her neyse. Yani biz e, kış gezisi yaptığımız için şu an her yer sakin. Biz bol bol kitap okuyoruz, dinleniyoruz, yürüyüşler yapıyoruz. Ee, arada didişiyoruz. <laughs> Vaktimiz böyle geçiyor. Aa, hayatım rengi çok güzel oldu. Evet, suyunu ver artık. Suyunu ver artık aşkım.
Az daha kavurayım.
Yok yok, bence yeterli.
Delicious.
Uzaktan uzaktan uzaktan. Dök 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 hemen. Öbüründe. Hayatım o çay. O çay. <laughs> O çay.
Yani biraz da renk var. Ne olur. İki bardak mı döktün?
Evet, su bardak. Elin yanar, dikkat et. Tamam.
Evet. Karıştıralım. Kısayım mı altını, şey iyi mi?
Yo, iyi.
Bence kısalım. Şey.
Sen bilirsin kız.
Ateş görüyor.
Evet, karamelize oldu.
Şimdi çok e, şey yapmadan bakayım.
Ne karıştıracağım böyle mi yoksa?
Evet evet biraz karıştır. Kenarlarını kenarlarını sıyıra sıyıra. Evet. Ondan sonra ağzını kapatacağız. Biraz demlenmeye bırakacağız.
Kapatacağız mı altını? Kapat.
Evet, evet tabii ki kapatacağız canım.
Ne zaman?
Kapatabilirsin artık.
Az daha şey olsun, bitsin şöyle.
Peki, tamam. Demlenmesi gerekiyor artık.
Tereyağını da yedi, şekeri de yedi, suyu da yedi. Hepsini yedi. yirmi yedide kapatalım.
Çok da güzel koktu. Ağzını kapat ki demlensin aşkım.
Tamam tamam. Şöyle düzelteyim de düzgün gözüksün yani.
Peki.
Sen ne karışıyorsun aşçının işine ya?
<laughs> Tahta kaşığı yalama. <laughs> Allah'ım Allah'ım.
Ne gülüyor?
Sana gülüyorum.
Hmm. Böyle şeyiz. Ben bir su getireyim. Sıcak suyu kullandık.
İçme suyu da getirir misin?
Tamam. A bowl soup.